Altılı avize kumandası, spot. Bunun yapılışınızı göstereceğim arkadaşlar size, bağlantısını falan. Buradan tutsa yukarıdan ayağa kalk istersen. Altılı kumandamız birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Bura altı devremiz. Altı devremiz. Şurası iki yüz yirminin geldiği yer. Şurayı faz, şurayı da nötr olarak kullanacağız. Bağlantılarını yapayım size, tek tek göstereyim. Şu birinci lambamız olsun. İlk baştan başlayarak gidiyoruz. Bunların hepsini bu siyahta toplayacağız. Geriye kalan bütün lambaları. Şu birinci lambamız. İsterseniz onu da takayım. Hepsini burada toplayacağımız için fazlar buraysa nötr bura. Artı oraysa eksi bura. Bütün eksileri burada topluyoruz. Bu birinci kumandamızın birinci devresi tamam. Şimdi ikinci devremiz. Hemen gene yanındakinden bir tanesini bu renkliye takıyoruz. Diğerini alıyoruz. Burada nötr eksi dediğimiz burada toplayacağız. Siyah kablo bak. İkinci devremiz de bitti. Tek tek tane tane gidiyoruz. İlk baştan neyi getirmiştik? Kahverengiyle griyi getirmiştik. Yanında bir tane yeşil var. Yeşilden alıyoruz tekrardan. Yeşili de bağladık.
Bütün eksileri gene getiriyoruz. Şuradan gelen siyah, en sağdan gelen siyah. Şunlar iki yüz yirmi zaten. Şu iki yüz yirmi buradan da çıkan nötrü, e, eksisi. Birini nötre bağlıyorsak biri farz yani. Eksi artı mantık hepsinde aynı. Üçüncü devremiz de tamam. Şimdi dördüncü devremiz, yeşilin yanında ne var? Mavi var. Yeşilin yanında mavi. Kaçıncı oluyor? bir, iki, üç, dördüncü. Dördüncü devremiz. Dördüncü devremizde yine aynı mantık. Buradan gelenin bir tanesini buraya, diğerinin çıkışı da şuraya. Bak şurada topladığımız siyah. Hepsini burada topluyoruz. Eksi mi dersiniz, artı mı dersiniz, faz mı, nötr mü bilemeyeceğim. Ne oldu? bir, iki, üç, dört. Dördüncü devremiz tamam. Kaça kadar? bir, iki, üç, dört. Ne kaldı? İki tane daha devremiz kalmış burada. Yeşiline beyaz. Onun bir tanesini daha bağlayalım. Neyi geliyor? Sarı. Sarıya şuradan gelenlerden birini bağladık. Beşinci devremiz oldu. Şuradan gelen siyah kablo nerede? Hepsinin bir birleştirdiğimiz burada. Gene getiriyoruz. Burada siyaha bağlıyoruz. Onu da taktı. Şimdi ne kaldı? Bir tane devremiz kalmış. Ne kalmış? Beyaz kalmış. Beyaz. Ona da şunu bağlayalım. Şu spotu. Karışık bir şey yok. Çok basit. Devresi de basit. Her şeyi basit. Yani azıcık kafası çalışan ilkokul çocuğu bile yapar bunu. Bir tane beyazımız kaldıydı. Altıncı devremiz. Onu da buradan verdik.
Diğer ucu şu aşağıdan gelen, nerede birleştirmiştik? Burada. Oraya getiriyoruz. Bunu da buraya bağlıyoruz. Şimdi hepsi iki yüz yirmi olduğu için bunların karışıklık çıkmasın diye bantlayacağım. Çarpılırsınız. Güvenlik her şeyden önemlidir. Fazları topladığımız yeri ilk baş oradan kapatmaya başlıyorum. Bunu kapattık. Tek tek kapatıyoruz. Çünkü iki yüz yirmi olduğu için Allah göstermeye çarpılırsınız yani. Çarpar. Pis çarpar hem de. Ondan sonra burayı bantlıyoruz. Yani açık gördüğünüz her yeri bantlıyoruz. Arkadaşlar buradan iki yüz yirmiyi vereceğimiz yer. Tekrardan göster. Şu en sağdaki bakın. Şunlar siyahla hangi renk olursa sizinkilerde. Alttaki de onun eksisi. Şunlar da devreler zaten. altı tane devre var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan iki yüz yirmiyi vereceğiz. Ondan sonra kumandamız hayata bağlanacak. Tekrar gösterelim. Şuradan gelen iki yüz yirmiyi vereceğimiz yer.
iki yüz yirmi. Diğerleri de zaten yakınlaş bak. Bir devre, iki devre, üç devre, dört devre, beş devre, altı devre. Kumandamız nerede? Kumandamız da burada. Yaklaş. Bir devre, iki devre, üç devre, dört devre, beş devre, altı devre. Hepsini buradan gelenlere bağladık. iki yüz yirmi burası. Bunlara şimdi buradan iki yüz yirmi vereceğiz. Bantımız. Dur verme daha. Çıkışlar da iki yüz yirmi bunların. Kumandanın çıkışı iki yüz yirmi arkadaşlar. Takacağınız şey iki yüz yirmiye göre olsun. Getirip de buraya on iki watt falan takarsanız patlatırsınız. Geçen dalgınlıktan led taktım, hepsini patlattı. Elektrik dalgınlık götürmez. Tak kardeşim şimdi. Evet, ilk taktığımızda birinci devre giriyor. Birinci devremiz hangisiymiş? Ee, kumandamızın pili yok. Şuradan getir. Şurada pilimiz var. Taktın mı? Ters takmışsın. Artı eksisine niye bakmıyorsun kardeşim? Hı. Arkadaşlar şuraya tarif et. iki yüz yirmi en sağdan gelen siyahla kırmızı. Alt tarafları birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı devre. Basıyoruz bakın şimdi. Birinci devremiz bu. İkinci devremiz. Üçüncü devremiz. Dördüncü devremiz. Beşinci devremiz. Altıncı devremiz. Büyük ihtimalle şu taktığımız lamba o patlak. Onu bir gözden geçirmem lazım. İstediğiniz gibi aç kapalarda mesela şuradan komple kapatalım. Birinci. Bu birinci A dediğimiz. Aç kapada renk değiştiriyor bu spotumuz. Her üç kere basınçta değiştirebiliyor. Onu yaktık. Şunun da mavisini yakalım. Şunun üçüncü devremizi bağlarken bağladığımız hangi devre ise o spot patlak. Onu buluruz. O kolay.
Şurada mavi bağlamışsın. Ha, şu lamba. Şu lambamız patlakmış. Spotumuz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Yaptıklarımızı tekrarlayalım. iki yüz yirmi birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı mod. Şuradan gelen siyah da bunların birleşimi. Bu kadar. Bütün iş bu kadar hocam.